Merhaba, ben İrem. Spor yapmaya pandemi döneminde karar vermiştim. Ve bunun için bir dönem Nike'ın, bir dönem Adidas'ın kendi uygulamalarını kullandım. Onlar da daha yüksek tempolu, zaman zaman yüksek, zaman zaman alçak, farklı çeşit sporlara dair videolar vardı. Onları takip ediyordum. Bu süreçte de kardeşim yoga videoları izleyip onu yapıyordu. Ben kendi sporumu yaptıktan sonra kardeşimin yanına geçtiğimde bana o videolar çok basit geliyordu. İşin içerisine girdikçe aslında benim yanlış yaptığımı, kaslarımı kullanmadan sadece şekillere odaklandığımı fark ettim. Ve yaptıkça şöyle bir değişim oldu bende. Bu yüksek tempolu Nike, Adidas videolarını yapışımın miktarı azaldı. Yoga videolarını <laughs> yapışımın miktarı çoğaldı. Bunda büyük ihtimalle yoganın çok fazla çeşidinin olduğunu öğrenmiş olmam ve böyle canımın istemediği, keyfimin olmadığı, kendimi yorgun hissettiğim günlerde sadece nefes egzersizleri yaparak, belki biraz esneme hareketleri yaparak da yoga yapabileceğimi fark etmiş olmam. Canımın istediği, motivasyonumun yüksek olduğu günlerde de bayağı kalp atışımı hızlandıracak, kilo vermeye yönelik yoga videolarını da yapabilecek olmam etkili oldu diye tahmin ediyorum. 2020'den beri bugüne kadar yogaya başlayıp bırakıyorum. Düzenli yaptığım uzun süreçler de oldu. Böyle kısa kısa birkaç gün başlayıp sonrasında devam ettiremediğim süreçler de oldu. Ama bu süreçte faydasını çok gördüğümü düşünüyorum. Diğer sporların aksine ben de şöyle düşünceler uyandırdı. Spor yaparken ya da Nike videolarını izlerken hep bir yetersiz hissiyatı hissediyordum. Vücudumun yeterince dinç olmadığı, kuvvetli olmadığı ve benzeri hissiyatları hissediyordum. İşte güçlendikçe yine motive oluyorum, mutlu oluyorum, keyif alıyorum. Ancak hep hani siz güçlendikçe o da tempoyu arttırıyor tabii ki. Bu hep bir vardı yani yetersizlik hissiyatı. Yogada daha çok sen kendi yolculuğunun neresindeysen oradan katıl ve kendini geliştirme yolunda bulun şeklinde bir metodolojisi var. Ve bu bana çok iyi geldi. Kendimi yarışmak zorunda hissetmiyorum. Yapmadığım günlerde kötü hissetmiyorum. Bunun da etkisi olduğunu tahmin ediyorum. O yüzden yogayı hem bu sebeple hem de postür, duruş bozuklukları veya yanlış duruşlar, bunun sebep olduğu ağrılar gibi şeyleri fark ettiğim için, hem sonrasında böyle bir zihnen dingin hissettiğim için insanlara tavsiye ediyorum genel olarak. Ama insanlardan da şu şekilde geri dönüt alıyorum. Senin izlediğin kaynak hangisi? Ben Yoga with Adriene kanalından videolar izleyip onları yapıyorum. Bunu önerdiğimde de İngilizcelerinin yeterli olmadığını, altyazılarla bunu yapamadıklarını söylüyorlar. Dolayısıyla iki kere YouTube'da illaki Türkçe kaynak paylaşan insanlar vardır diye baktığımda gördüm ki başlangıç seviyesi videoları pek de başlangıç değil. Çok daha zorlanılabilecek hareketler var o videolarda. Ve benim tavsiye ettiğim insanlar zaten böyle hani hiç spora başlamamış, işte tedirgin, ayaklarını suya sokmaya niyetlenmişler. Böyle pozisyonları gördüklerinde direkt geri çekiliyorlar. O yüzden de bana sürekli sen video çek, senin videolarından yapalım yoga diye tavsiyede bulunuyorlardı. Dolayısıyla hem kaynağın olmadığını gördüğüm için hem de insanlara faydasını olacağını düşündüğüm için bir süre bu kanalda yoga videoları çekmeye karar verdim. Yoga with Adriene'in videolarını izleyip o videoyu sindirdikten sonra Türkçesini çekip paylaşmayı düşünüyorum. Açıklama kısmına orijinal videoyu da eklerim. İsterseniz direkt kaynağa gidip oradan da takip edebilirsiniz. Yogaya hakim olduğumu iddia etmiyorum. Sadece var olan videonun Türkçesini çekme gibi bir niyetim var. Bir süre bu şekilde devam edeceğiz büyük ihtimalle. Sonraki videolarda görüşmek üzere.